Tercih edilen e, işlemlerle e, etki eden işlemleri ayrı sormanız çok isabetli bir soru olmuş gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü en çok tercih edilen e, işlemler biraz e, sosyal medyada e, kişilerin gördüğü şeye göre şekilleniyor. Ama etki eden e, işlemler nelerdir diye e, yine soracak olsak, orada tabii hekimin hastayı değerlendirdikten sonra yani kişiye göre e, uygun tedaviyi belirlemesiyle ortaya çıkıyor.
Evet.
E, ben sizin gibi ayırayım. En çok tercih edilen işlemler kliniğimizde e, ve işte ondan önce çalıştığım yerlerde e, en çok tabii ki e, bu yani en çok yapılan işlemlerin başında tartışmasız botoks geliyor. E, daha sonra botoksu da işte çeşitli dolgu uygulamaları takip ediyor.
Hı hı.
E, onun dışında e, en çok tercih edilen bir diğer e, şey mezoterapi tedavileri. E, onun arkasında da yine klinik şartlarda yapılan e, ilk de yüz germe işlemleri. Bunlar en çok tercih edilen e, işlemlerin başında geliyor. E, ama etki eden işlemler nelerdir diye e, sorarsak, kişinin yaşına göre, işte cilt tipine göre e, değişebiliyor önerdiğimiz tedaviler.
Hı hı.
E, insanlar genel olarak görünüşü sadece cilt yapısının bozulmasıyla değerlendiriyor ama yaşla birlikte yaşımız ilerledikçe cildimiz de, yani cildimizin yaşı da ilerliyor ama cildin altındaki kas dokunun yaşı ilerliyor, küçülmeye başlıyor, kemik yapının yaşı ilerliyor, küçülmeye başlıyor, sıvı kayboluyor, bağlar eski yani gençlik veya bebeklik ve çocukluk dönemindeki o gergin yapısını e, kaybediyor. E, cilt altındaki yağ pedleri e, bulunduğu yerden yer çekimi etkisiyle daha aşağıya doğru göçmeye başlıyor. O yüzden e, etki eden işlemler e, dediğimizde yaşa göre ayırmamız lazım hastaları. Ama e, en yüz güldüren, en çabuk sonuç veren e, iki işlem var. Biri botoks, hemen e, etkisini gösteriyor. Diğeri de dudak dolgusu. Dudak dolgusunu yapıyorsunuz. Hasta daha e, sedyeden, işte koltuğumuzdan kalkmadan e, mutlu oluyor.
Hı hı.
Çünkü hemen sonucu görüyor. Ama diğer tedavilerde sonucu görmek biraz zaman alabilir.